Akın'ın cesedinin peşini bırakacaksın. Eğer Sancar hapse girerse sen de girersin.
İyi misin?
Sancar öldürdü. Nare gömdü. Benim abimi sahipsiz bir köpek gibi gömdüler. Ben de onları sahipsiz bırakacağım. Her şeylerini alacağım ellerinden. Madem ki ben onlar yüzünden kimsesiz kaldım, onlar da kimsesiz kalacak. Yemin ederim benden bile yalnız olacaklar.
Ya tamam sakin. Ne yapıyorsun?
Polisi arıyorum.
Olmaz, olmaz. Şimdi olmaz.
Nasıl olmaz ya?
Sancar şimdi hapse giremez.
Ya ne diyorsun sen? Ver şunu.
Düğün gününde. Ha? Tam da düğün günlerinde. Nare'nin üzerinde beyaz gelinliği. Sancar hapse öyle yollasa. Daha çok canları yanmaz mı? Hı? Abini öldürüp gömdüler, engelleri ortadan kaldırdılar. Kavuşmalarının bir mani yok diye düşünürlerken. En mutlu oldukları günde.
Bu kadar bekledin. Biraz daha bekle. Heh? Birazcık daha. Düşünsene. Tüm davetlilerin önünde gelip bassa polis.
Nikahları kıyılmadan.
Birbirlerine evet yerine hoşça kal deseler. Kapatıyorum.
Vay be. Demek Gediz'in kestiği çekler sahteymiş ha.
Hı hı. Halise Hanım öyle söylemiş Yahya'ya.
Sana da gün doğmuştur işte. Hala gelin gidecek bir konak var.
Hı hı. Konak var da damat yok. Şimdilik. Elvan boşamıyormuş Yahya'yı.
Sen rahat ol be dudu kuşu. Gün doğmadan neler doğar. Gör bak sen. Gün doğmadan neler doğuyor. Bak misal aylardır ceset arayan Gediz Ağa şimdi buldu. Geri gömüyor.